Hiç hislerinin derinliğinden dolayı bir gariplik olarak damgalandığın oldu mu? Sırf sessizliğin bile insanlarda bir huzursuzluk yaratıyor muydu? Belki de sana çok hassassın dediler. Belki de varlığın bile bir tehditmiş gibi algılandı. Franz Kafka'nın dünyasında bu bir rastlantı değildir. Çünkü Kafka, insan ruhunun en derin sessizliklerinde en büyük çığlıkların saklı olduğunu söylerdi. Empati, onun dilinde bir duygudan çok bir lanettir. Hem görmek hem de hissedebilmek laneti. Çünkü görmek demek, kaçamamak demektir. Kaçamayınca insanın çıplaklığıyla yüzleşmesi gerekir. Ve insan en çok bundan korkar. Kendi gerçeğinden. Kafka'nın yazılarında sıkça rastladığımız o görünmez suçluluk, empat insanların kaderine benzer. Onlar bir şey yapmaz, sadece var olurlar. Ama onların varlığı, etraflarındaki insanların bastırdığı her şeyi ortaya çıkarır. Tıpkı Kafka'nın Gregor Samsa'sı gibi, bir sabah ansızın farklı olduklarını fark ederler. İnsanların bakışları değişmiştir, ses tonları keskinleşmiştir. Ve empat o ananlar suç işlememiştir ama yine de cezalandırılmaktadır. Çünkü empatın suçu görmektir. Kafka'nın ceza sömürgesindeki gibi insanlar kendi iç karanlıklarını inkar ederken empat o karanlığı yansıtır. Bu yüzden ondan nefret ederler. Bir zamanlar Kafka'nın terapi mektuplarına benzeyen bir hikaye anlatılır. Orada bir kadın vardı. Herkes ona çok hassassın, çok tuhafsın, çok derinsin diyordu. Kadın sessizdi ama içinde sürekli bir fırtına vardı. İnsanları hissediyordu. Yalanlarını, korkularını, maskelerinin ardındaki çaresizlikleri. Onlar bunu fark ettikçe kadından uzaklaştılar. Bir gün kadın Kafka'ya yazdı. Ben mi yanlışım? Kafka ona şu cevabı verdi. Yanlış olan senin hislerin değil, onların kendilerinden kaçışı. Sen bir aynasın. İnsanlar aynaya bakmaya dayanamaz. Çünkü orada kendilerinden başka kimseyi görmezler. İşte o anda kadının dünyası değişti. Çünkü fark etti. Sorun onda değil, onun gözlerinde saklıydı. Kafka'nın tüm metinlerinde olduğu gibi burada da mesele görünmenin ağırlığıydı. Dört insan görünür hale gelir ama aynı zamanda görünmez olurlar. Çünkü insanlar onları anlamaz, sadece onlardan rahatsız olurlar. Bu rahatsızlık bastırılmış gölgelerin uyanışıdır.
Kafka'ya göre insanın iki yüzü vardır. Biri toplum için giydiği maske, diğeri geceleri kendisiyle baş başa kaldığında yüzleştiği çıplak benlik. Bu ikisi arasındaki uçurum ne kadar derinse, empatla karşılaşmak o kadar rahatsız edici olur. Çünkü empat o uçurumu hisseder. İnsanları kendi iç hesaplaşmalarına zorlar. Onların gölgelerini aydınlatır. Ve gölge ışıktan nefret eder. Bir zamanlar bir adam vardı. Mükemmeliyetçiydi. Her şeyin doğru olmasını isterdi. Ama bir gün komşusu olan huzurlu bir kadınla tanıştı. Kadın hata yaptığında gülüyordu. Korkmuyordu, kusurlarını gizlemiyordu. Adam ise o kadından nefret etmeye başladı. Kafka bu hikayeyi şöyle açıklar: Nefret çoğu zaman hayranlığın karanlık yüzüdür. Adam, o kadında özgürlüğü görmüştü. Kendisinde olmayanı. O yüzden nefret etti. Çünkü o kadının özgürlüğü onun zincirlerini görünür kılmıştı. Kafka burada gerçeği söyler. Kendini inkar eden insan, başkasında kendini görmeye dayanamaz. Empatlar bu inkarın aynalarıdır. Onlar insanların gölgelerine dokunurlar. Hiçbir şey söylemeden bile bunu yaparlar. Bir odaya girdiklerinde sessiz bir değişim olur. Çünkü enerji kelimelerden önce konuşur. Kafka insanın varoluşunun kelimelerden ibaret olmadığını söylerdi. Asıl iletişim sessizlikte başlar. Empatın sessizliği işte bu yüzden tehditkardır. Saygısız insanlar o sessizlikte kendi iç seslerini duymaya başlarlar ve bundan kaçarlar. Çünkü o ses, onların uzun zamandır susturdukları vicdandır. Kafka'nın mektuplarında geçen şu cümle her şeyi açıklar. Gerçek güç sessizdir. Gürültü yalnızca boşluğun maskesidir. Empatlar bu sessiz gücü taşır. Onlar kontrol etmez, oldukları gibi var olurlar. Ama tam da bu varoluş, sahte otoriteleri çökertecek kadar güçlüdür. Çünkü sahte güç, gerçek gücün huzuruna dayanamaz. Kafka'nın bir hikayesinde geçen kadın karakter, hayatı boyunca insanlara evet demekten yorulmuştu. Hayır demeyi öğrenince herkes ona bencil dedi. Ama o artık özgürdü. Kafka bu dönüşümü şöyle anlatırdı. Sınırlar hapishane değildir, saygının biçimidir. Empatlar da bu farkındalığa ulaşır. Hayır dedikçe değerleri artar. Çünkü artık kullanılabilir değildirler. Artık başkalarının duygusal çöplüğü olmaktan çıkarlar. Empat olmanın en zor kısmı ise öz şüphedir. Kafka, insanın kendi yargısı en acımasız mahkemedir, derdi.
Empatlar sık sık kendilerini sorgularlar. Ben mi fazla hissediyorum? Ben mi abartıyorum derler. Oysa bu onların ışığının kırıldığı andır. Çünkü karanlık, ışığı söndürerek değil, onun yanmaya hakkı olmadığına inandırarak kazanır. Kafka kendine inanmayan insanın ruhunu yavaş eriyen bir buz olarak tanımlar. Empatlar erimeyi durdurur, kendilerine yeniden inanmayı öğrenirler. Ve sonra bir gün fark ederler, artık başkalarının onayına ihtiyaçları yoktur. Artık kimseye kendilerini kanıtlamazlar. Artık sessizlikleri bile bir devrimdir. Kafka'nın dediği gibi, maskelerle dolu bir dünyada kendin olmak en radikal eylemdir. Empatlar sadece hisseden değil, gören insanlardır. Onlar dünyanın gürültüsünde anlamı duyarlar. Kafka'nın anlamlı tesadüfler olarak betimlediği o sessiz çağrılar, evrenin onlarla kurduğu gizli dildir. Tesadüf yoktur, sadece görünmeyen bağlar vardır. Kafka bir defasında şöyle yazmıştı: Evren seninle konuşur ama sen ancak sustuğunda duyarsın. Empat bu dili bilir. Çünkü o zaten sustuğu yerden konuşur. Bir adam vardı, her şeyi planlamaya çalışan. Kontrolsüzlüğe tahammülü yoktu. Ama hayat sürekli planlarını bozuyordu. Kafka ona yazdı: Belki de evren senin için değil. Sen evrenin ritmi için varsın. Belki de kontrol etmeyi bırakmalısın. Adam dinledi. Ve o zaman tesadüfler anlam kazanmaya başladı. Doğru insanlar, doğru kitaplar, doğru sözler ortaya çıktı. Çünkü o artık evrenin diliyle konuşuyordu. Kafka'nın dünyasında her şey bir aynadır. Empat da o aynalardan biridir. Ama sıradan bir ayna değil, ruhun aynası. O kimseyi yargılamaz, sadece yansıtır. Bu yüzden birçok insan onun varlığında huzursuz olur. Çünkü empatın yansıttığı şey insanın kendi eksikliğidir. Ama aynı zamanda onun kurtuluş anahtarıdır. Kafka bir defasında şunu yazmıştı: İnsan kendi cehenneminde yaşar ama orada melek yüzlü bir yabancıyla karşılaşır. O melek empatın ta kendisidir. Çünkü empat karanlıktan korkmaz, orada ışığı bulmuştur. Ve bu ışık başkalarına da yolu gösterir. Saygısız insanlar empatların düşmanı değildir. Onlar öğretmenleridir. Biri sınır koymayı öğretir, diğeri merhameti. Biri sabrı, diğeri özgürlüğü. Kafka'nın dediği gibi, her insan karşına bir ders olarak çıkar. Dersi öğrendiğinde o insan kaybolur. Yani saygısızlar, seni rahatsız edenler, seni küçümseyenler, aslında senin en derin öğretmenlerin. Onlar senin gölgene ayna tutarlar. Ama sen artık o aynaya korkmadan bakabilirsin. Çünkü sen bölünmüş değilsin, sen bütünsün.
Kafka'nın kelimeleriyle, kendini bulmak sonsuz bir yalnızlıktan geçer ama sonunda kendin olmanın huzuru kalır. Ve bir gün seni küçümseyen, seninle alay eden o insanlar sana geri dönecek. Gözlerinde bir soru olacak. Nasıl bu kadar huzurlusun? Sen sadece gülümseyeceksin. Çünkü onların göremediği şeyi sen çoktan anlamışsındır. Gerçek güç sessizliktir. Gerçek özgürlük kendin olmaktır. Gerçek sevgi anlamadan da anlayabilmektir. Bu yolculuk bitmedi. Çünkü empatın yolculuğu insan ruhunun evrimidir. Her gözyaşında bir bilgelik, her sessizlikte bir devrim vardır. Kafka'nın dünyasında kelimeler değil, sessizlik konuşur. Ve o sessizlikte sen varsın, derin, duyarlı, güçlü. Bu videoyu beğenmeyi, yorumlarda kendi düşüncelerini paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma. Çünkü her yorum bir yankıdır. Her yankı başka bir ruhu uyandırır. Biz burada Kafka'nın ruhuyla insanın görünmeyen taraflarını keşfediyoruz. Senin varlığın bu yolculuğun bir parçası. Unutma. Görmek bazen acıtır ama görmeden asla özgürleşemezsin.